Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tahirin. Allahümme kulli veliyyikel hüccet ibnil Hasan salavatuke aleyhi ve ala abaih fi hâzihi saati ve fi kulli sa'a veliyen ve hafıza ve qaiden ve nasira ve delilen ve ayna hatta tuskinehu erdeke tev'a ve tumette'ahu fiha tavila. İmam-ı Mehdi Accelallah Teala Ferecehu Şerif'in kutlu doğum gününü bütün varlık alemine tebrik arz ediyorum. O Hazretin e, isim ve lakaplarıyla ilgili birkaç kelime arz etmek istiyorum. Hazreti Mehdi olarak bildiğimiz on ikinci İmam e, aleyhisselamın ismi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin ismidir. Muhammed bin Hasan, İmam Hasan Askeri aleyhissalatü vesselamın oğlu ve ismi Muhammed'dir. Künyesi Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin künyesi gibi Ebul Kasım, meşhur bilindik künyesi Ebul Kasım'dır. Ebu Salih hakeza o Hazretin künyelerinden biridir. Ebu Salih, Salih'in babası anlamına geliyor. Yani salih insanlar, salih ameller anlamında ne varsa aslında onun kökü, kaynağı, yeryüzünü ıslah edici olan Hazreti Mehdi Accelallah Teala Ferecehu Şerif'e aittir. Onun için o Hazreti Ebu Salih künyesiyle de e, hitap edilmiştir ziyaretlerde, dualarda ve Ebu Abdullah hakeza Abdullah'ın babası anlamında. Abdullah yani Allah'ın kulu, Allah'a kulluğun babası. Kulluk o Hazretin hidayeti vesilesiyle gerçek anlamda tahakkuk edeceği için bu künye ile de o Hazret künyelenmiştir. O künye o Hazrete verilmiştir. Ebu Abdullah künyesi. E, lakaplarından en bilindik, en öne çıkan, en kulağımızın aşina olduğu Mehdi lakabıdır. Mehdi hidayete erdirilmiş anlamına geliyor.